Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Ananızı sikme.
Oğlum ben bomba yerleştirmeye gidiyorum kırmızı takıma.
Aynen. Gel, Gel buraya Fehmi'yi sikeceğim.
Hayır. Ben kırmızı takıma bomba yerleştiriyorum.
Çekilin lan buradan. Fehmi'yi götünden sikmeye geldim. Fehmi'yi götünden sikmeye geldim.
Ne koyayım oğlum, ben ne yapıyorum, ben anlamadım ki.
Aha şimdi amına.
Yatın yatın. P K K bomba pusu geldi.
Comfort mode.
Selamünaleyküm. Velet orospu çocuğu, elindeki o sigarayı içebiliyor musun lan? Baban içeriden gelip ananı götünden bir siker. Oğlum
Baban şey dedi. Şey baban dedi.
Aa!
Nigget.
Aa! Aa!
Oğlum bana bakın lan. Bir daha kim <laughs> Hüseyin Yapışar'a selam verir. Onun avradını s**.
Tamam, niye kızıyorsun ki şimdi?
Ay canım. Ay küçükmüş lan, vazgeçtim.
Küçükmüş vazgeçtim.
Pedofili, pedofili orospu çocuğu. Pedofili orospu çocuğu.
Buyurun.
Kanka. Poyraz'a söyle.
Kanka yapmayın. Yapmayın. Çünkü oynadım.
Ben yapmıyorum, ben yapmıyorum.
Ya Alper. Ya kullanacağın sokayım Alper, Türkçe olduğu halde amına koyayım okumayı bilmiyorsun. Ananı sikeyim ben.
Kapattım bak.
Ananın amını kapattım ben de.
Samet ekranda.
Bana bir tane bundan alsınlar.
Arabama bak lan amına koyayım.
Ben bunu yerim tek başıma.
Aynen, yok amına. Yok gadaç, yok araban, yok arabana gadaç, yok on tane roket yolla, arabada minigun çek.
Evet.
Orospu çok. Hadi Alper. Hadi Alper, W'dan çekme elini. Oyunun sonuna kadar git, denizin sonuna.
Patlıyor.
Ne oluyor?
Anlamı oluyor.